Gençken sıradan bir komiydi ama daha sonra Türkiye'nin bir numaralı assolistini belirleyecek güce ulaştı. Zeki Müren'i kuliste dövdü, hapse girdi çıktı, iki kez vuruldu. Kendi oğluna ateş etti. Fahrettin Aslan 2005 yılında hayatını kaybettiğinde ardında film gibi bir ömür bıraktı. Eğlence dünyasında 1950'lerin başından 1980'lere kadarki dönem gazino dönemi olarak bilinir. Türkiye'nin en büyük sanatçılarının sahneye çıktığı Maxim bu dönemin adeta mabediydi. Maxim'in sahibi Fahrettin Aslan da İstanbul eğlence hayatına gazinocular kralı olarak damga vurmuştu. Fahrettin Aslan şubelerini açtığı Maxim'le büyük bir servet ve güç kazandı. Maxim'de sahneye çıkan isim Türkiye'nin bir numaralı asolisti olurdu. O da bu ismi belirleyerek adeta bu sanatçıların kaderleriyle oynadı. Aslan sert bir karaktere sahipti. Onun sertliğinden Türk sanat müziğinin dev ismi sanat güneşi Zeki Müren bile nasibini aldı. Aslan'ın adı suçla da anıldı. Sayısız kez kanunsuz işlerle gündeme geldi. Kendi ailesine silah çekti. Yaşadıkları filmleri aratmadı. Fahrettin Aslan 1932'de Erzurum'da doğdu. 13 yaşındayken İstanbul'a abisi Mustafa'nın yanına geldi. Bir yandan ortaokulda okurken bir yandan Tepebaşı'ndaki bir gazinoda çalıştı. Aslan'ın hayatı anlatılırken hep onun komilikten patronluğa ulaştığından söz edilir. Bu anlatıya göre Aslan, 1946 yılında Cumhuriyet Pavyonu adlı gazinoda komilik yapıyordu. 9 yıl boyunca burada çalıştı. Patronuyla baba oğul ilişkisi vardı. Cumhuriyet Gazinosu yıkılıp yerine Tepebaşı Gazinosu açıldığında da onun yanında kaldı. Bu süreçte ilk evliliğini Necla Berktan'la yaptı. Oğulları Sacit, Selçuk ve Atilla doğdu. Aslan'ın kaderi patronunun 1956 yılında Taşlık Gazinosu'na ortaklık teklif etmesiyle değişti. Birkaç sene sonra Aslan ve ortağı Taksim'deki Maxim Gazinosu'nu satın aldılar. 7 yıl sonra ortağının hisselerini alan Fahrettin Aslan, gazinonun tek patronu haline gelmişti. Fahrettin Aslan'ın oğlu Sacit Aslan'a göre ise bu anlatı bir şehir efsanesi. Sacit Aslan, verdiği bir röportajda babasının önce Sirkeci'deki İpek Palas Oteli'nde işe girdiğini söyledi. Babasını gazino dünyasıyla tanıştıran, çok çalışkan, cabbar, hiçbir işten kaçmayan, yırtık ve kurnaz bir çocuktu diye anlatan amcası Mustafa Aslan olmuş. Mustafa Aslan'ın Boğaz kıyısında Manolya Bahçesi adında bir mekanı vardı. Burası ünlü isimlerin uğrak yeriydi. Öyle ki Zeki Müren'in Manolya adlı şarkısını burada yazdığı da anlatılır. Fahrettin Aslan bir süre sonra abisi Mustafa'nın çevresine girdi. İlk olarak Rüyam Gazinosu'nu işletmeye başladı. Ardından alt komşuları sayesinde kaderi değişti. Sacit Aslan bunu alt katımızda oturan Ermeni Ligor amca bir gün babama sen niye işini büyütmüyorsun diyerek faizle borç para verdi. Babam da bunun üzerine Baltalimanı'ndaki Belvü Gazinosu'nu açtı sözleriyle anlattı.
Fahrettin Aslan, Zeki Müren, Adnan Şenses, Sevim Çağlayan gibi isimleri burada sahneye çıkartarak bir anda ünlendi. Onun bu başarısı diğer gazino patronlarını dikkatini çekti. Eski patronu Rum asıllı Emin Yeyman, Fahrettin Aslan'a Maksim'de ortaklık teklif etti. Yeyman'ın "Sen çalışacaksın, ben diğer işleri üsteleneceğim, gel seni Maksim'e %50 ortak yapalım" teklifini kabul eden Aslan yine faizle borç aldı ve Maksim'e ortak oldu. Fahrettin Aslan, Maksim'e Zeki Müren, Behiye Aksoy, Gönül Yazar, Ahmet Özhan, Emel Sayın, Muazzez Abacı, Bülent Ersoy, Seda Sayan, Sibel Can gibi isimleri çıkardı. Müren, kesintisiz 8 yıl boyunca yılın 7 ayında Maksim'in assolistliğini üstlendi. Bir yandan da Maksim'in Caddebostan, Taşlık, Bebek gibi mevkilerde şubelerini açtı. Ankara ve İzmir'e de Maksim'i götürdü. Yine Maksim Gazinosu'nun altında Samara Barı açtı. Özel hayatı oldukça çalkantılıydı. Önce 1962 yılında Necla Berktan'dan boşandı. Aynı yıl İnci Birol'la beraber olmaya başladı. Birol'la hiç evlenmedi ama Esra ve Esin adlı iki kızı oldu. 3 yıllık ilişkisi bittikten sonra Maksim'in assolistlerinden Behiye Aksoy'la aşk yaşadı. Çift evlendi ama sadece 4 ay kadar sonra boşandı. Aksoy, devrin gözde sanat müziği yorumcularındandı. Platin rengi saçları, gösterişli kostümleri ve takılarıyla göz alıcıydı. Aslan, Aksoy'la boşandıktan sonra da onun assolistliğini devam ettirdi. Bu durumu da aşk başka iş başka diyerek açıkladı. Sonrasında Arzu Aslan'la evlendi. Oğulları Mehmet doğdu. Fahrettin Aslan sert bir patrondu. Sertliğinden Maksim'de çıkmış büyük sanatçıların çoğu nasibini aldı. Basında sık sık sanatçılarına şiddet uyguladığına yönelik haberler çıktı. Leyla Sayar'ın ağır olmasının sebebi de yine Aslan'ın öfkesiydi. Sanat güneşi Zeki Müren'i bile dövme cüretini gösterdi. Sacit Aslan, babasıyla Müren arasında yaşananları şöyle anlattı. Babam kapris yapıldı mı dayanamazdı. Fakat Zeki Müren kapris yapan birisi değildi. Bir şey istiyorsa bu %100 gerekli olan bir şeydir. Ancak babam çok kızdı. Sana paşa paşa dedik. Sen kendini hakikaten paşa mı sandın diye bağırarak Zeki Müren'e vurmaya başladı. Aslan bununla da yetinmedi ve Müren'in bütün elbiselerini yağmurlu bir gecede gazinonun yakınındaki kazancı yokuşundan aşağıya attırdı. Bu olay üzerine yolları ayrılan ikili bir daha barışmadı. Fahrettin Aslan'ın öfkesi kimi zaman kendi oğullarına ateş etmeye kadar vardı. Olay, Selçuk Aslan'ın Maksim'in assolistlerinden Emel Sayın'la beraberliği üzerine patlak verdi. Çift evlenmek istiyordu ama Fahrettin Aslan bu duruma "Bu evlilik gerçekleşirse seni öldürürüm. Bu nikahın olmasına bazı özel sebeplerden dolayı imkan yok" diyerek karşı çıktı. Ancak oğlu Selçuk ısrarcı olunca önce evlerinde ardından Maksim Gazinosu'nun önünde oğluna ateş etti.
Kimseyi vuramayan Fahrettin Aslan sonrasında bu evliliğe izin vermek durumunda kaldı. Aslan iki kere de kurşunlara hedef oldu. Önce 1970'te vuruldu. O dönem Kasımpaşa Spor Kulübü'nün başkanlığını yapan İstanbul'un önde gelen kabadayılarından Sultan Demircan onu vurdurttu. Demircan'ın tetikçisi Oflu Parmaksız Mustafa olarak bilinen Mustafa Gür, Maksim'in önünde dört el ateş ettiği Aslan'ı bacağından yaraladı. Fahrettin Aslan bu olaydan 30 yıl sonra yine aynı bacağından vuruldu. Bu sefer azmettiren kişi Maksim Gazinosu'ndan yaka paça kovduğu İsmail Cevahir bir müşterisiydi. Cevahir, kanser olan babasının kendisinin hapse girdiğini görmesini istemediği için tam 1,5 yıl bekledi. Babasının ölümünün ardından azmettirdiği Müslüm Bakırcihan'a Aslan'ı Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde vurdurttu. Fahrettin Aslan'ın yükselişi aldığı faizli borçla başlamıştı. Bir yerden sonra kendisi borç vermeye başladı. Başkalarından para alıp üzerine birkaç puan faiz koyup borç vererek para kazanıyordu. 1980 darbe döneminde yurt dışına para çıkartmak ve döviz bulundurmak yasaktı. İstanbul Emniyet Müdürü Şükrü Balcı bu yasağı ihlal edenlerin listesiyle Aslan'a geldi. Aslan'a bu adamlara git, hapse girmek istemiyorlarsa belli bir miktar para al, bana getir, yarı yarıya paylaşalım teklifini yaptı. Aslan da bu gücü kullanarak yaklaşık 5 milyon dolar topladı. Aslan ve Balcı bu şekilde para kazanırken Kaçakçılık ve İstihbarat Dairesi Balcı'yı yakalamak için harekete geçti. Balcı yurt dışına kaçsa da Aslan yakalandı. Güney Afrika'ya gitmişti. 1984'te Ankara Esenboğa Havaalanı'nda yakalandı. Ankara Emniyeti onu yakalamak için tam 200 polisi havalimanına göndermişti. Aslan 11 ay hapis yattı. Fahrettin Aslan, eğlence dünyasının bir numaralı ismiydi. Yaptıklarıyla gazinocular kralı olarak biliniyordu. O kadar güçlüydü ki bir sanatçının kariyerini anında bitirebilirdi. Ancak Aslan'ın bir zayıflığı vardı. Şeker hastasıydı. 26 Ekim 2005'te şeker komasına girip hayatını kaybetti. Arkasında müzik, sanat, öfke ve suça dair görkemli bir yaşam bıraktı.